Sayın Cumhurbaşkanı, gençlerimiz evlilikten kaçıyorlar diyor. Buna üzüldüğünü ifade ediyor. Biz de diyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanım, elbette ki gençler evlenmekten kaçarlar. Çünkü büyük şehirlerde evlenmenin maliyeti 750 bin lirayla 1 milyon lira arasına geldi. Bu gençler hangi imkanla, hangi maaşla, hangi destekle evlenecekler ve bir oturacakları evi düzebilecekler? 750 bin lirayla 1 milyon lira arasından bahsediyor. Bakınız İstanbul'da düğün organizasyonu 200 kişilik bir düğün. Çok kalabalık değil. 275 bin liradan başlıyor, 500 bin liraya kadar çıkıyor. Yemek yok, sadece atıştırmalık var. Gelin ve damatlık için 50 bin lira. Söz ve nişan yüzüğü için 50 bin lira. Bütün bu aşamalardan geçtikten sonra aylık en az 25 bin lira kirası olan bir eve çıkılacak. 2+1 taşınma masraflarıyla beraber birkaç aylık peşin parayla beraber bu masraflar 100 bin lira. Beyaz eşyalar 100 bin lira. Yatak odası ve oturma odası takımları ikisi 150 bin lira. Küçük ev aletleri, nevresim takımları, mutfak eşyalarının yer aldığı çeyiz paketi en düşüğü 25 bin ila 30 bin lira. Al sana 1 milyon liralık bir maliyet. Bu maliyetin altından gençler kalkamadığı için hal böyle olunca evlenemiyorlar. Evlenemedikleri için bizim artık Türkiye olarak nüfus artış hızımız sabit hale geldi. Yani nüfusumuz azalmıyor ama aynı zamanda artmıyor da. Nüfusumuz sabit kalmaya başladı. Sadece bunlar mı? Bir de evlenip yuva kurduktan sonra bu işin geçinmesi var. Sayın Cumhurbaşkanı sürekli efendim ben 25 yaşında evlendim. Siz 30 yaşına 35 yaşına geliyorsunuz hala daha evlenmiyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın evlendiği sene 25 yaşında olduğu sene bir asgari ücret 3300 liraymış. Peki bir çeyrek altın ne kadar? 240 lira. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın evlendiği sene bir asgari ücretle 13,5 çeyrek altın alınabiliyor. Şimdi 13,5 çeyrek altın 67.500 lira yapıyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu millete reva gördüğü asgari ücret 17.000 lira. Bu gençler nasıl evlenecekler Allah aşkına? Kendi evlendiği zaman da bir asgari ücretle 13,5 çeyrek altın alıyorsun. Şimdi 13,5 çeyrek altın 67.500 lira, asgari ücret 17.000 lira. Sayın Cumhurbaşkanım, bu gençler bu şartlarda evlenseler bile nasıl geçinecekler Allah aşkına?
5 tane asgari ücreti bir araya topluyorsun da 13,5 çeyrek altını ancak alabiliyoruz. Bu gençler nasıl geçinecek? Evlenmeleri mümkün değil. Hadi diyelim destekle eşin dostun araya girmesiyle evlendiler, desteğiyle evlendiler. Bu sefer de bu şartlarda geçinmeleri mümkün değil. Sayın Cumhurbaşkanı bir de evlenin ve en az 3 tane de çocuk sahibi olun diyor. Beslenme çantalarına konulan yiyeceklerin maliyetinden haberi olmadığını düşünüyorum. Bugün en basit bir beslenme çantasını doldurmak için bir tane meyve, bir tane peynirli sandviç veya tost, bir tane de küçük meyve suyu veya süt koyduğunuz zaman İstanbul'da beslenme çantası 150 liraya mal olur. 5 gün okula gidecek 750 lira. 4 hafta bir ayda okula gidecek 3000 lira. 3 çocuğun beslenme çantası maliyeti 9000 lira. 9000. 17 bin lira, 20 bin lira, 25 bin lira maaş alan bir insan 3 çocuğunun beslenme çantasını nasıl dolduracak? İşte onu dolduramadığı için zaten 3 çocuktan bir tanesi okula aç gidiyor. Habire bol keseden erken yaşta evlenin, 3 tane çocuk sahibi olun. İyi güzel de milletin halinden sizin haberiniz var mı? Hayır, yok. Milletten koptular. Milletin derdiyle dertlenmekten uzaklaştılar. Bu millete artık verebilecekleri bir şey kalmadı. Bu millete verebilecekleri şey manda yoğurtlu ve kestane ballı Medine hurmalı tarifler kaldı bir tek. Başka bir şey kalmadı.